Keke bu.
Al al al.
Gel. Ne doluyorsun ya? Dur. Şimdi şunu çekeyim.
Ay maşallah be.
<laughs>
<laughs>
Gel buraya gel. Gel. <laughs> Maşallah.
Taş mı hemi?
Maşallah maşallah maşallah.
Ay 100.000 kere maşallah.
Maşallah. Maşallah maşallah. Hay 100 bir kere maşallah. Buna bak be.
Dedem mi dikti hemi?
Dedem de. Dedemin kıyısı burası dedemi.
<laughs>
Hay maşallah. Maşallah. <laughs> Hay maşallah maşallah.
Arada bir de göster içini şöyle görek. Ay 100.000 kere.
Ha şöyle bakın.
Ay maşallah maşallah.
Lan poşet getiriyor, poşet getiriyor, poşet.
Yok mu bir poşet?
Hay maşallah maşallah. İyi ki buraya geldik. Bir büyük çizler daha çıkmamış burada ama.
Küçüklere bırak da bir Müslüman daha yesin alır.
Ha, burada bir tane bırak.
Var mı başka? Maşallah şuna bak be. Yeter yeter, bir Müslüman daha toplar.
Bilmem
Daha nerede var?
Maşallah maşallah.
Daha nereye gidiyor? Bak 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 bak.
Sığmadı. Boğazıma gideceğiz daha. Oğlum sen şunu eline al bakayım şöyle.
Ana. Ay maşallah bir tane aldık bakalım.
Şimdi şunu dolduruyor. Aç bunu böyle. Hay maşallah maşallah. Baba.
Ay 100.000 kere. Kalp kalp kalp.
Hay maşallah. Bunu almıyor.
Çürümüş.
Ha, bu iyi. Hay maşallah. Maşallah maşallah. Hay maşallah.
<laughs>
<laughs>
Hay maşallah. Yağmur da yağıyor ha.
Sağlara bak. Sağlara bak. Bak. Sanki babam dikti bunu, şuna bak. Daha var mı bakayım şöyle.
Bak bak altına bak.
Gel gel. Gel böyle gel gel. Daha bitmedi gel.
Hay maşallah maşallah.
Ay maşallah maşallah.
Yavaş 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 mantar toplayacağım din depelenecek.
Ay maşallah. Ben buraya doldu ya. İyi ki büyük şey aldık ha. Vallahi. Hay maşallah maşallah.
Buradan eşe dosta da selam söyle ha. Gelsinler.
Ankara'dakilere, kızlarıma,
Gelsinler de kırlarda bayırlarda mantar toplasınlar.
kızlarıma, Esra'ma, abişime, damatlarıma sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Afetli iftarımızı açacağız bunlar. Allah nasip ederse.
Ha, yağmur da başladı.
Yağmur yağıyor, bereket. Ay maşallah maşallah.
Bereket yağıyor bereket.
Buna bak be. Ay maşallah. Bahri Bey neredesin Bahri Bey? Bahri Bey niye gelmiyor buralara Bahri Bey? Gel şöyle bak şöyle. Şöyle.